Arifan dergisinin bu yeni sayısından çok çok istifade edin. Özellikle şu Fahri Efendi hocam benim çok güzel bir röportaj yapmış. Okudunuz mu bilmiyorum. Efendi Hazretleri hakkındaki hassasiyetleri, kul haklarına efendinin bakışı, Efendi Hazretleri eski halleri neler yap öyle güzel anlatmış ki hiç duymadığınız şeyleri okuyacaksınız. İnşallah. Efendim bizim yazımızda insanın anne karnındaki devresi, anne karnından çıkana kadar olan durumlar. Burada çok güzel ilimler gördüm. Bir de size ben bir dua yazdım. Ne duası yazdım? Hani size söz verdim. Onu da yazdım burada. Bir hastayı gördüğü zaman kanser üzerine neyse isterseniz gidin bir hastaneye önüne gelene selam verin. Geçmiş olsun okuyun. Bütün hastalıklardan garanti sigorta alın. Elhamdülillahi <laughs> afani mebtelake bi ala Hadisin yazdım burada Arapçasını. Hangi hastayı gördün veya kütürün veya kör veya çocuğu olmayana okudun. Veya arabası çalınanı gördün okudun. Hangi musibetliği gördün okudun. Ölünceye kadar onun başına gelen senin başına gelmeyeceğini Resulullah söz veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem hadis sahiptir. Tirmizi'de geçiyor. Bir satırdır. Arifan dergisinde yazılmıştır. Yemin ediyorum trilyonlar verip sigorta yaptıracağınıza. Trilyonlar verip bir kanserlinin yanında ona işittirmeden içinden bunu okusan ondan garanti aldın. Akciğer kanseri ise kıyamete kadar ne kadar yaşıyorsan insanın kıyameti kendi ölümüdür. Yaşadığın sürece sen akciğer kanseri olmayacaksın. Mide kanserini okudun olmayacaksın. Anladın? Gözü kör olana okudun olmayacaksın. Evine hırsız girene okudun gördün senin evine girmeyecek. Hangi belayı bulana bunu okursanız o anda kurtuldunuz. Ve bir daha diyor ölünceye kadar o adama o bela vurmayacak diyor. Bu nasıl bir hadistir ya? Onun için şimdi dualarım kitabı ikinci cilt çıkana kadar çok yapamadık onu. Bari böyle ara ara yazayım bu duaları size de önem veriyorsunuz bunlara. Arifan aile çocuk da çok güzel yeni çıktı bunlar. Güzel ilimlerle dolu. Hele Arifan'ın sonunda hanımlarla ilgili sihirler, büyüler, işte insanı kendine aşık edenin o büyüden çözülmesi, karı koca arasında nefret sokan büyüler, birbirini kötü görür, ayrılmak ister, evi kötü görür bu büyülerin çözülmesi özel ayetler hepsini yazdım. Allah'ım okumayı amel etmeyi nasip etsin inşallahü rahman